Herkese merhaba. Coldwell Banker Batı Gayrimenkul'den, yani Çifte Kumrular'dan Gökçe Gökçen Yarguz ben. Bugün Can Yarguz eşliğinde Karaburun Mordoğan'da harika bir butik otel gezeceğiz. Şehir gürültüsünden ve hava kirliliğinden uzakta harika bir yer burası. Gördüğünüz zaman bakmalara doyamayacaksınız. Şimdi sizi odalarımıza götürüyorum. Odalarımızda göreceğiniz şeye hayran kalacaksınız ve eminim yarın rezervasyon için burayı arayacaksınız. Hadi bakalım, şimdi odalarımıza gidelim. Girer girmez harika bir enerjiyle karşılaşıyorsunuz. Odamızda bir küçük sürprizimiz var. Çift kişilik yatağımız ve harika bir konsept mevcut burada. Her şey el işçiliği ve özenle tasarlanmış. Harika bir banyomuz da var ama bu odaların en güzel özelliğini size göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? Hadi gelin bakalım. Böyle bir güne günaydın demek ister misiniz? Harika değil mi? Hem şehir hem deniz manzarası. Kuş sesleriyle güne merhaba demek ister misiniz? Doğayla iç içe olan otelimizin odaları da ismini ondan alıyor. Hava, su, güneş ve toprak. Bulunduğumuz katta bir suite, toplam dört adet odamız bulunmakta. Biraz önce odalarımızın isimlerinden bahsetmiştim ve hava demiştim. Hadi gelin, sizi daha güzel bir havaya götüreceğim. Kahvaltınızı yaparken harika bir manzara izleyeceksiniz. Şimdi bulunduğumuz bu katta ise manzara artı beş tane odamız var. Çekirdek, tohum, orman, yağmur isimlerini almış bu odalarımız size bu eşsiz manzarayı sunuyor.
Mutfağımızın eşsiz tasarımı el lezzetinize lezzet katacak. Eminim harika yemekler çıkartacaksınız ve konuklarınız size hayran kalacak. Ha, bir de şömine başında çayınızı unutmayın. Birlikte gezmiş olduğumuz bu harika butik otel portföyümüz hakkında detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız bizi aramanız yeterli.